Ahmet Usta'nın mutfağında patlıcan musakka tarifi. Patlıcanları önce halka halka soyduk. Daha sonra şu şekilde doğruyoruz. Kalınlık bir parmak kadar. İsterseniz patlıcanları yağda da kızartabilirsiniz. Yağda fazla yemek ağır olduğu için patlıcan sünger gibidir. Yağı çekiyor. Onun için biz fırında patlıcanları kızartacağız. Bütün patlıcanları doğradık. Bir çay bardağı çiçek yağı her tarafına gezdiriyoruz. Çiçek yağını ilave ettim. İyice karıştırıp karıştırıp 200 derece ısıtılmış fırına patlıcanların kızarması için gönderiyoruz. Patlıcanlar fırında pişerken yemeğin sosunu hazırlayalım. 3 yemek kaşığı çiçek yağı ilave edelim. 500 gram kıymamızı ilave edip kavuralım. Kavrulan etin üzerine 2 adet doğranmış soğan ilave edip kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra 5 diş sarımsak ilave edelim. Doğramış olduğumuz 3 orta boy domates ilave edip karıştırıp devam edelim. Baharat olarak tuz, pul biber, karabiber ilave edip karıştıralım. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Salça kavrulduktan sonra 2 su bardağı su ilave edelim.
10 dakika sosumuzu pişirelim. Fırında aldığımız patlıcanları fırın kabına dizip bütün hazırlamış olduğumuz sosun üzerine ilave edelim. Sosun her tarafa yayılması için bir kaşık yardımıyla her tarafa yayalım. Doğramış olduğumuz domateslerle süsleyelim. Yeşil biber. Bu şekilde fırına verip üzeri kızarıncaya kadar fırında bekletip servise alalım. Evet arkadaşlar, patlıcan musakka yemeğimiz şu anda hazır oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Patlıcan musakka tarifi.